Bir insan dinini yaşarken ruhsatla amel edebilir mi? Eder. Haramlardan sakınmıştır. İbadetlerini normal şekilde yapmıştır. Ama dinde azimetle amel etmek önemlidir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ya Ebu Zer diye başlayan bir hadisi şerifte ey Ebu Zer, gemin çok sağlam olsun, okyanuslarda yürüyecek, batabilir. Yani fitne ve fesat okyanusun dalgaları gibi sizin imanınızı batırabilir, imanın çok sağlam olsun dedi. Azığını tam al. Öyle azıcık harçlıkla çıkma yola. Çok uzun bir yola çıkıyorsun. Yani ahiret yolculuğu uzun bir yolculuktur. Bu uzun yolculuğa çıktığına göre harçlığın, azığın tam olsun. Yani ahiretle ilgili yapacağın hazırlıklarda kısıtlamaya gitme. Fazla olsun, az olmasın. Bunun zaten fazlası olmaz. Her fazlası bize yol, su, elektrik olarak zaten dönecektir. Uzun yola çıkıyorsun, sarp yokuşlardan geçeceksin. Dolayısıyla bu yokuşlarda sırtında fazla yük olmasın. Aşamazsın yolları aşamazsın.